Bugün sizlerle birlikte Mine Sanat Galerisi tarafından yirmi sekiz sanatçının eserlerinin sergilendiği.
Bodrum Belediyesi ve Bodrum Kent Konseyi Kent Estetiği Çalışma Grubu tarafından hazırlanan Begonvil Kenti Bodrum projesi tanıtıldı. Toplantıda konuşan Başkan Ahmet Aras, altı başkan yardımcısı, yirmiye yakın müdürü olduğunu ifade ederek belediye yöneticileri olarak Bodrum için bir şeyler yapmak isteyen insanlara ulaşınız, proje üretiniz, her şeyi lütfen başkandan beklemeyiniz dedi. Mausolos Sergi Salonu'nda düzenlenen tanıtım toplantısına Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, Çarşı Mahalle Muhtarı Zerrin Muğlalı, C H P Bodrum İlçe Başkanı Halil Karahan, Bodrum Kent Konseyi Başkanı Arif Yılmaz, Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Bodrum Güzel Sanatlar Fakültesi Heykel Bölüm Başkanı Doçent Doktor Esra Sağlık, Bodrum Belediye Başkan Yardımcıları Emel Çakaloğlu ve Hüseyin Tutkun, Belediye Meclis Üyeleri, Bodrum Kent Konseyi Kent Estetiği Çalışma Grubu Begonvil Kenti Bodrum Projesi Koordinatörü Gürol İnan, davetliler ve basın mensupları katıldı.
Teşekkür ediyoruz. Verdiği güzel ve değerli bilgi.
Koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında elli kişiyle sınırlandırılan tanıtım toplantısının açılış konuşmasını gerçekleştiren Bodrum Kent Konseyi Kent Estetiği Çalışma Grubu Begonvil Kenti Bodrum Projesi Koordinatörü Gürol İnan, Bodrum Kent Konseyi Kent Estetiği Çalışma Grubu'nun Bodrum'daki kent estetiğini olumsuz etkileyen unsurları azaltmak, kent estetiğini olumlu etkileyecek unsurları da arttırmak için çalıştığını, Begonvil Kenti Bodrum Projesi'nin de bu kapsamda başlatıldığını söyledi. Bodrum'u Begonvil kenti ilan ederek Begonvil'i Bodrum'un yurt içi ve yurt dışı tanıtımlarında kullanmak ve kentin her yerinde Begonvil'in kent dokusunun ayrılmaz bir parçası olmasını sağlamak amacıyla oluşturulan Begonvil Kenti Bodrum projesinin tanıtım toplantısında konuşan Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, Bodrum Belediyesi ve Bodrum Kent Konseyi'nin birlikte çok önemli projelere imza atacağını belirterek başladığı konuşmasını Zülfü Livaneli'nin Bizi Sürükleyen Nehir kitabından doğa ve hayvan içerikli satırları okuyarak sürdürdü. Aras, özellikle belediyede yönetici konumunda bulunan isimlere proje üretme çağrısında bulunarak şu ifadeleri kullandı.
Ben bütün belediye personeline sesleniyorum, yöneticilerine. Sadece onlara da değil, kamu kurumlarında çalışan herkese sesleniyorum. Lütfen ve lütfen kendini ortaya koyup da Bodrum için, Muğla için, ülke için, mahallesi için, deniz için, doğa için, hayvanlar için bir şeyler yapmak insan, isteyen insanların önünü açın. Onlara destek verin. Öncelikle Begonvil'i balıkçının da hayali gibi Bodrum'un ayrılmaz bir parçası, kent dokusunun bir alışkanlığı haline getireceğiz. Yine Park Bahçe Müdürlüğümüz ve sivil toplum kuruluşlarımız ve aynı zamanda da tabii ki bizim özel sektörümüzle birlikte ortak bir şekilde çalışarak refüjlerimizi, kavşaklarımızı, yol kenarlarımızı begonvillerle süsleyip dizayn edeceğiz.
Begonvil'in şöyle bir avantajı da var. Begonvil bir kere bu topraklara uygun bir bitki. İklimine çok uygun. O yüzden böyle öbek öbek her tarafta görebiliyorsunuz. Hepsine çok mu iyi bakılıyor? Çok mu iyi onlara gübre veriliyor? Çok mu iyi su veriliyor? Hayır. Çünkü Begonvil bu toprağı seviyor. Aynı bizler gibi. Bu toprağın bir parçası olmuş artık. Özellikle niye Begonvil'in bu topraklarda bu, bu kadar çok var olduğunu ve sevildiğini söylemek için anlattım. Dikenleri de vardır ama hiç rahatsız etmez.
Başkan Aras konuşmasının ardından proje kapsamında Mine Sanat Galerisi tarafından yirmi sekiz sanatçının eserlerinden oluşturularak hazırlanan ve on yedi yirmi yedi Eylül tarihlerinde Bodrum Belediyesi, Mazolos ve birinci Artemisia sergi salonlarında ziyaret edilebilecek olan Diyaloglar Bodrum adlı karma sergilerdeki eserleri inceledi.